Fenerbahçe ile Galatasaray Suudi Arabistan'da maç yapacak. Peki Süper Kupa neden farklı bir ülkede oynanıyor? Böyle maçların faydaları neler? Süper Kupayı daha da güzelleştirebilir miyiz? İşte başlıyoruz. Bildiğiniz gibi sezon öncesi iki takımın da Avrupa'da eleme maçları olduğu için TFF bu maçı devre arasında oynatacağını açıklamıştı. Ama nerede ve ne zaman oynanacağı muammaydı. Eylül sonu TFF Başkanı
30 Aralık gibi oynatmak istiyoruz. Şu anda iki ülke kaldı. Birisi Suudi Arabistan, bir tanesi Abu Dhabi.
Fenerbahçe ve Galatasaray istiyor mu?
İstiyorlar.
benim amacım kulüplere ek gelir sağlamak dedi ve tartışmalar da başladı. Daha sonra geçtiğimiz günlerde çıkan haberlere göre Suudi Arabistan'da bir anlaşma sağlandı ve takımlarımız da güzel bir gelir elde edecek. Ancak başkan temkinli yaklaşarak
Şu anda yapılmış bir anlaşma yok. Olursa zaten ilk ağızdan bizden duyacaksınız.
dedi ve eleştirilere yanıt olarak da kulüplerin imajı ve ekonomik açıdan bunun da önemli olduğunu söyledi. Özellikle hakemlerimiz de daha önce orada görev aldı. Dünya Yıldızları Suudi Ligi'ne gidiyor biliyorsunuz. Aynı zamanda bizim de desteğimizi açıkladığımız 2034 Dünya Kupası ev sahipliğinde muhtemelen alacaklar. Aslında ilk aşamada TFF maçı Almanya'da yapmak istemiş ancak Almanya iki tane Türk takımının maçını güvenlik nedeniyle almak istememiş. Aynı şekilde İngiltere de güvenlik nedeniyle istememiş. Zaten orada fikstür özellikle bizim devre arası dediğimiz zaman da çok yoğun. Azerbaycan'da gelin bizde yapın demiş ama başkanın dediğine göre orada da güzel bir para teklifi yok. Şimdilik 30 Aralık kesin gibi. Tabii ki burada Noel tatili ve yılbaşı tatilinden dolayı bir eleştiri var. Ama başkanın da dediği gibi Avrupa'da çoğu yerde bu tarihlerde maçlar yapılıyor. Hatta İngiltere'de en çok bu dönem maçlar sıklaşıyor. Bunun nedeni de insanlar tatil nedeniyle evinde oluyor ya da stadyuma gidiyor, maç izliyor. Bizde ise yılbaşında herkes Acun izliyor. Bu arada Okan Buruk ve İsmail Kartal'ın istemediğine yönelik de haberler çıktı. Ama İsmail Kartal sohbet toplantısında olumsuz bakmadığını söyledi. Buradaki tek sıkıntı bu maçtan tam 6 gün önce ligde de bu iki takımın karşılaşacak olması. Üst üste gelmiş olmasa belki daha iyi olabilirdi ama Ocak ayında Suudi Arabistan'la İtalya ve İspanya'nın da Süper Kupaları oluyor. O yüzden tarih böyle olacak gibi duruyor. Onlardan da birazdan bahsedeceğim zaten. Fanatik'in haberine göre gelirler de belli oldu. Maç için Galatasaray ve Fenerbahçe 800'er bin euro ödenecek. Kazanan 2, kaybeden 1.4 milyon euro kazanacak. Yani özetle kaybeden 2.2, kazanan da 2.8 milyon euro kazanacak. Ayrıca tüm masrafları da Suudi Arabistan tarafı karşılayacak. Tabi burada Cumhuriyet'in 100. yılı olması nedeniyle ülkenin dışında oynanması da eleştiriye neden oldu. Ama kulüplere ekonomik bir katkısı olacaksa ben çok yanlış bulmuyorum açıkçası. Onun da detayına birazdan ineceğim ama sizce Süper Kupa nerede oynanmalıydı? Soruyu aşağıda yanıtlarken beğenileri de alalım arkadaşlar ve diğer ülkeler Süper Kupaları nasıl organize ediyor ona bakalım. Aslında bizim için de yeni bir olay değil bu yurt dışında yapma işi. Çünkü iki kere daha önce Almanya'da, bir kere de Katar'da Süper Kupa oynamıştık. Yine başkanın dediği gibi Halil Umut Meler, Cüneyt Çakır gibi hakemlerimiz de Suudi Arabistan Ligi'nde maç yönetmişti. Dolayısıyla futbol dünyası yavaş yavaş bu yöne doğru gidiyor ve buradaki en büyük örnek de İspanya. İspanya 2019'dan beri Süper Kupayı 4 takımlı formatla düzenliyor. Ligin birincisi, ikincisi ve iki kupa finalisti kupaya katılıyor ve yarı final, final oynuyor. Tabi burada aynı takımdan hem ligde 1-2 olduysa hem kupada finalist olduysa ligden 3. ve 4. olan takım katılıyor. Böylece aslında her türlü bir El Clasico oynanmasının önünü açmaya çalışmış İspanya Futbol Federasyonu. Aynı zamanda Suudi Arabistan'la da 2029 yılına kadar bir anlaşma yapmışlar ve bu 10 yıllık süreç için Yıllık 30 milyon euro alacaklar. Suudi Arabistan yayıncısı da bunu kendi platformlarında yayınlayarak diğer Müslüman ülkelere falan da satıyor. Böylece hem daha fazla görünüm sağladılar hem de Suudi Arabistan'ın Avrupa'daki algısı nedeniyle eleştirileri üzerlerine topladılar. Hatta Bilbao'nun yıldız ismi Raul Garcia saçmalık, taraftarlar unutuluyor, her şey sponsor ve para oldu diye çıkışmıştı. Federasyon başkanı ise yazın unutulan bir turnuvayı uluslararası bir olaya çevirdik diyor. Tabi burada 4 takımlı format biraz garip gelebilir. Daha çok maç olsun diye yapıyorlar bunu ama zaten önceden de Süper Kupayı İspanya 2 maç olarak oynuyordu. Bir kupayı kazananın evinde oynanıyordu. Bir de ligi kazananın evinde oynanıyordu. Toplam skorda kim öndeyse o şampiyon oluyordu. Böylelikle hatta her sene ikişer tane ekstra El Clasico izleyebiliyorduk. Belki de onlar için daha kötü oldu bu anlamda. Ayrıca federasyon başkanına da katılamayacağım çünkü kışın olduğu için esas şimdi aklımıza gelmiyor. Yazın sezon öncesi Süper Kupa zaten aklımızda olan bir fikstürdü. O yüzden El Clasico varmış deyip açıyorduk. Ama şimdi kışın herkes ne alaka diyor ve hala alışamadık bence. Bu arada La Liga'da biliyorsunuz federasyonun ayrı bir şirket olarak Amerika'da birkaç maç oynatmak istemişti. Ama buna da ne tesadüftür ki federasyon izin vermemişti. Yerel maçların ülke içerisinde oynanması gerekiyor demişti o zaman. Sonra bunun üzerine gidip Suudi Arabistan'da Süper Kupayı para için oynatmaları biraz enteresan bir çelişki oldu. İspanya dışında İtalya da bu işe girişti ve bu sezon itibariyle onlar da 4 takıma çıktı kupada. 2024, 25, 28 ve 29 sezonlar için Suudi Arabistan'la anlaştılar. 2026 ve 2027 için ise hala herhangi bir ülkeyle bir anlaşma yapmadılar. Ama onlar da zaten uzun süredir ülke dışında maçlar yapıyorlardı. Daha önce Libya, Çin, Amerika, Katar ve Suudi Arabistan'da bunun örnekleri. Diğer 3 büyük lige baktığımız zaman onlar da tek maç formatı kendi ülke sınırları içerisinde devam ediyor. Bu kupaların amacı zaten ligdeki iki tane güçlü takımı karşılaştırarak daha fazla para kazanmak olarak çıkmıştı. Ama nereye evriliyor, daha neler yapılabilir bunlara birazdan geleceğim zaten. Fransa da bu sene Katar ya da Suudi Arabistan'da oynayacak geçtiğimiz yılların aksine. İlk başta Tayland'da anlaşmışlardı ancak o işi yattı. Bu iki ülkeden biri olacak, hala belirsiz. Bizim rakibimiz diyebileceğimiz diğer liglere de baktım. Portekiz, Hollanda, Belçika ligleri de tamamen eski usul kendi ülkelerinde sezon başı tek maç devam ediyorlar. Peki şimdi konuya ve diğer ülkelere de hakim olduğumuza göre sizce Süper Kupayı daha nasıl geliştirebiliriz? Onu da yorumlara yazarken ben kendi görüşlerimle başlayayım. Öncelikle bu yıl Fenerbahçe ile Galatasaray'ın eşleşmiş olması bir şans. Biliyorsunuz iki takım da bayağı yıldız transferi yaptı ve dünyaca bilinen isimlere sahipler. Bu maçı satmayı kolaylaştıran bir hadise ve açıkçası başka takımlar burada olsaydı bu bahsedilen paraları çıkarmak bu kadar kolay olur muydu emin değilim. Zaten baktığınızda bir Şampiyonlar Ligi galibiyet primi kadar para öneriliyor. Aynı zamanda ligimizin şampiyonluğunun 3'te 1'i kadar falan ediyor bu para. O yüzden bunu düzenli yapıp daha fazla para kazanmak istiyorsak hazır bu yıl gidiyorken birkaç yıllık bir anlaşmayı bağlamak bence bizim için daha hayırlı olur. Çünkü her sene Galatasaray Fenerbahçe eşleşecek diye bir kaide yok. 100. yıl konusundaki hassasiyeti de anlıyorum. Bence bu da düşünülerek sezon içerisinde 28 Ekim tarihinde belki bir maç yapılabilirdi. Sonuçta 28 Ekim Cumartesi gecesi olurdu maç ve 29 Ekim'e bir şölen eşliğinde, futbol şöleni eşliğinde Giriş yapabilirdik. Ama belli ki TFF kulüplere daha çok para kazandırmayı önceliklendirmiş ve buna da bir itirazım yok açıkçası dediğim gibi. Ayrıca kulüplerimizin saha içinde rakip ancak saha dışında ortak olduklarını bu organizasyonla birlikte daha iyi anlamaları gerekiyor. Takımlarımız gereksiz didişmelerden uzak durursa uluslararası arenada birlikte çalışarak pastayı hep beraber büyütebilir. Hatta benim ilk önerim de şu. İki takım Suudi Arabistan'a kadar gitmişken iki takımın bir karması oluşturulup Suudi Arabistan Ligi'nin karmasıyla bir özel maç yapılabilirdi. Yani bir nevi bir All-Star maçı olurdu. Hatta Süper Lig'in All-Star'ları takımı yapıp hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem de diğer takımlardan oyuncular alarak böyle bir organizasyon yapılabilirdi. Böylece diğer takımlardaki oyuncuların da ön plana çıkması sağlanabilirdi. Ama ilk aşamada hazır bu iki takım oraya gidiyorken iki takımın karmasını yapmak dostluk mesajı anlamında da güzel olurdu bence. Ya da hazır İtalya, İspanya, Türkiye üçü de orada kupayı düzenliyorken farklı farklı haftalarda onların süper kupalarını yapmak yerine tek bir haftaya bir futbol şöleni halinde üçünü üst üste yapıştırabilirlerdi. Bir nevi devre arası hazırlık kampı gibi olurdu bu da. Belki takımlar birbirleriyle oynayabilirdi ya da lig karmaları birbirleriyle kapışabilirdi. Güzel bir organizasyon olurdu. Ama genelde kışın böyle organizasyonlar yapmak çok zor oluyor. Çünkü inanılmaz bir fikstür yoğunluğu koymuş durumda bütün ligler. Bir de bir ara bazı Şampiyonlar Ligi maçlarının da tıpkı La Liga'nın planladığı gibi Amerika'da oynanması durumu konuşuluyordu. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da da bambaşka bir para dönüyor. O yüzden yazın Amerika'da bu dediğim formatları hazırlık turnuvaları yapıyorlar ya zaten. Onun gibi kullanarak Süper Kupalar adı altında birkaç Süper Kupayı bir arada yapıp işte çeşitli organizasyonlar, tam olarak demin bahsettiğim Amerika'da da yapılabilir ama 4 takımlı format konusunda bizim için biraz erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü tüm takımlarımız o kadar ilgi çeker mi emin değilim. Örneğin kupada Başakşehir Karagümrük finali olsa bu iki takımı da oraya Suudi Arabistan'a götüreceksiniz. Kimse onların maçlarına o kadar ilgi göstermeyecek. O yüzden ligimiz gerçekten büyümeden, yani 6. lig falan olmadan böyle bir şeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Bir de şu anda Turkcell Süper Kupa'nın sponsoru ama ben bile videoda söylemedim çünkü kimse gerçekten bunu bilmiyor ya da umursamıyor. Ama belki Suudi Arabistan'dan yerel bir sponsor bulunsa ve turnuvayı dediğim gibi orada düzenli yapsak o zaman daha fazla paralardan konuşuyor olabiliriz. Ama ben bu çapraz maçları ya da liglerin karmalarının oynayacağı maçları görmek enteresan olabilir diye düşünüyorum. Bu tarz para getirecek aktivitelere daha fazla ihtiyacımız var. Çünkü burada da anlattığım gibi Süper Lig batıyor arkadaşlar. Ligimiz her geçen gün daha fazla değer kaybediyor.